Herkese merhaba, ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. Sayfa sayfa İngilizce serimizde yedinci sınıflarla beşinci üniteye başlıyoruz. Ünitemiz television, televizyonla ilgili programları ve onunla ilgili detaylı bilgileri öğreneceğiz. Warm up, ısınmayla başlıyoruz. Read the questions and tick the correct choice for yourself. Soruları okuyun ve kendiniz için doğru tercihi seçin diyor. Yes or no. Do you have more than two televisions at home? Evinizde ikiden fazla televizyonunuz mu var? Do you watch T V regularly? Regularly düzenli olarak. Düzenli olarak televizyon izler misiniz? Do you prefer watching T V to going out with your friends? Televizyon seyretmeyi dışarıya arkadaşlarınızla çıkmaya tercih eder misiniz? Do you watch T V more than three hours a day? Günde üç saatten fazla mı televizyon seyredersiniz? Do you generally keep the remote control at home? Generally genellikle demek. Genellikle evde uzaktan kumanda sizde mi? Do you think that you are a T V addict? Televizyon bağımlısı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Evet, tek tek yes, no şeklinde kendinize göre tıklamanız isteniyor. Evet, ikinci bölümle devam edelim. Match the types of T V programs with the pictures. Televizyon çeşitlerini görsellerle eşleştirin diyor. Bu ünitede televizyon programlarının İngilizce karşılıklarını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Önce tek tek bakalım. Series, cartoon, comedy, movie, talk show and documentary. Bir eşleştirin bakalım. Doğru yapabildiniz mi? Series, diziler. Dizi. Comedy, komedi programları. Movie, film. Talk show, bu bir moderatörün olduğu karşılıklı konuşma programları. Mesela Beyaz Show vardı bir zamanlar. Yakında yine başlayacakmış. Cartoon, çizgi film. Documentary ise belgesel demek. Listen to the speakers and tick the program types in activity A one. Konuşmacıyı dinleyin ve e, program çeşitlerini tikleyin diyor. Yani hangilerinden bahsediliyorsa onların yanına tik atmanız isteniyor. Öncelikle ses dosyasını bir dinleyelim.
Listen to the speakers and tick the program types in Activity A one.
Hello, my name is Jane. I'm a student. I always watch T V in the evenings. I like watching T V a lot. I can't wait for it. I prefer movies to series. I think movies are pretty amusing.
Hi, I'm Todd. I'm a doctor. I work a lot, so I don't have free time. I sometimes watch T V in the evenings. My favorite T V program is documentaries. I think they're usually fantastic.
Hello, my name is Kim. I'm a teacher. I often have free time in the evenings. I usually watch T V at home. I prefer watching talk shows. I think they are funny.
Evet, şimdi de altyazılı olarak bir kez daha dinleyelim.
Hello, my name is Jane. I'm a student. I always watch T V in the evenings. I like watching T V a lot. I can't wait for it. I prefer movies to series. I think movies are pretty amusing.
Hi, I'm Todd. I'm a doctor. I work a lot, so I don't have free time. I sometimes watch T V in the evenings. My favorite T V program is documentaries. I think they're usually fantastic.
Hello, my name is Kim. I'm a teacher. I often have free time in the evenings. I usually watch T V at home. I prefer watching talk shows. I think they are funny.
Evet, dinlerken duyduğumuz programlar series, documentary, movie ve talk show. Bunları duyduk. altmış birinci sayfadan devam ediyoruz. Listen to the speakers again, answer the questions and complete the chart. Evet, konuşmacıları tekrar dinleyeceğiz ve soruların cevaplarını bulacağız ve tabloyu tamamlayacağız.
Listen to the speakers again. Answer the questions and complete the chart.
Hello, my name is Jane. I'm a student. I always watch T V in the evenings. I like watching T V a lot. I can't wait for it. I prefer movies to series. I think movies are pretty amusing.
Hi, I'm Todd. I'm a doctor. I work a lot, so I don't have free time. I sometimes watch T V in the evenings. My favorite T V program is documentaries. I think they're usually fantastic.
Hello, my name is Kim. I'm a teacher. I often have free time in the evenings. I usually watch T V at home. I prefer watching talk shows. I think they are funny.
Evet, şimdi bir kez de altyazılı olarak dinleyelim.
Hello, my name is Jane. I'm a student. I always watch T V in the evenings. I like watching T V a lot. I can't wait for it. I prefer movies to series. I think movies are pretty amusing.
Hi, I'm Todd. I'm a doctor. I work a lot, so I don't have free time. I sometimes watch T V in the evenings. My favorite T V program is documentaries. I think they're usually fantastic.
Hello, my name is Kim. I'm a teacher. I often have free time in the evenings. I usually watch T V at home. I prefer watching talk shows. I think they are funny.
Şimdi sorulara birlikte göz atalım. Bakalım cevapları nasıl buldunuz? What does he do or what does she do? O ne yapar? Ne iş yapıyor? Jane is a student. Todd is a doctor. Kim is a teacher. Jane öğrenci, Todd doktor, Kim ise öğretmen. Second question. How often does he watch T V or how often does she watch T V? How often ne kadar sıklıkla soru kalıbıdır. Ne kadar sıklıkla televizyon seyrederler? Jane always watches T V in the evenings. Always her zaman. Jane her zaman akşamları televizyon seyreder. Todd sometimes watches T V in the evenings. Todd bazen, sometimes akşamları televizyon seyreder. Kim usually watches T V. Usually genellikle. Kim genellikle televizyon seyreder. Three. What does he or she prefer watching on T V? Televizyonda ne seyretmeyi tercih ederler?
Jane prefers watching movies. Jane film izlemeyi tercih eder. Todd prefers documentaries. Todd belgesel izlemeyi tercih eder. Kim prefers talk shows. Kim ise konuşma programlarını, talk show'ları tercih eder. What does he or she think about the programs? Programlar hakkında ne düşünüyorlar? Jane thinks they are amusing. Amusing, eğlenceli. Jane eğlenceli olduğunu düşünüyor. Todd thinks they are fantastic. Muhteşem, harika olduğunu düşünüyor Tom. Kim thinks they are funny. Kim ise komik olduğunu düşünüyor. A four. Fill in the chart with the information about yourself. Bu sefer tabloyu kendiniz için dolduracaksınız. Tamamen kendinizle alakalı cevaplar istiyoruz. Frequency of watching T V. Frequency sıklık. Yani ne kadar sıklıkla televizyon seyrediyorsunuz? Favorite T V program, en sevdiğiniz, favoriniz olan televizyon programı. Opinion about T V program, opinion görüşünüz. Televizyon programı hakkındaki görüşünüz. Bir örnek görelim. Sometimes, bazen. Burada bir program dizi adı verilmiş ve e, informative denmiş mesela. Bilgi verici demek televizyon programı. Amusing olabilir, informative olabilir, e, funny olabilir. Buraya bir sıfatla görüşünüzü belirtiyorsunuz. Write a short paragraph about your daily routines and preferences. Use the information in activity A four. A dörtteki bilgileri kullanarak, buradaki bilgileri, öğrendiğimiz bilgileri de kullanarak kısa bir paragraf yazmanız isteniyor. Paragrafta günlük rutininizi ve tercihlerinizi yazacaksınız. Hemen bir örnek görelim. Her gün ne yaparsınız? Televizyonla da birleştirerek anlatıyorsunuz bunu. Mesela I, every day I wake up in the morning and drink tea. I like to have breakfast with bread and cheese. Kahvaltı etmeyi severim. After that, sonra ne yaparım? In the afternoon, öğleden sonra ne yaparım? In the evening, akşamları ne yaparım? İşte burada seyrettiğiniz televizyon programlarını ve onlarla ilgili görüşünüzü de buraya ekleyebilirsiniz.
Evet, sayfa altmış birde son etkinlik Reading and Speaking, konuşma ve okumayla alakalı. Work in pairs diyor. Burada eğer okuldaysanız ikili, e, iki kişilik gruplar halinde bu etkinliği yapıyorsunuz. Evde de İngilizce bilen biri varsa onunla yapabilirsiniz. Bir arkadaşınızla bir araya gelip yapabilirsiniz. Choose a card, bir kart seçin diyor. Card B is on page one hundred thirty-one. Kartlar yüz otuz birinci sayfada. Oradan bir kart seçiyorsunuz. Ask and answer questions as in the example. Örnekteki gibi soru cevap yapmanız isteniyor karşılıklı. Complete the chart with the program types. Daha sonra da tabloyu, e, program çeşidine göre doldurmanız isteniyor. Örneğe bakalım. Which program was there on Channel X at four o'clock yesterday? Saat dörtte dün X kanalında hangi program vardı diye soruyor. Bakın geçmiş zaman görüyoruz burada. Was'ı görüyoruz. Was, were geçmiş zamanda olmak anlamında. Kanalda hangi program vardı? Cevabı da tabii simple past'ta vermeye devam ediyoruz. There was a quiz show. Quiz show vardı. Hemen bakıyorum. Saat dört. Burada on altı. on altıda quiz show. X Channel'da cevap geliyor. Doldurulmuş halini de burada görebiliriz. Bu şekilde sorular soracağız birbirimize karşılıklı ve simple past'ta olacak bu sorular. Eğer evde tek başınızaysanız bu şekilde soru cevapları bu tabloya göre yazabilirsiniz. Which program was there on channel Y uh, at five o'clock yesterday? Yes. Five o'clock yesterday. Which program was there on channel Y at five o'clock yesterday? There was a documentary. Bu şekilde e, diyalogları yazmanızı tavsiye ediyorum defterinize. Böylece konuyu tekrar etmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, altmış ve altmış birinci sayfayı birlikte çalıştık. E, her sayfayı bitirdiğinizde e, aktivite ingilizce nokta com web sitesine girerek oradaki ilgili sayfanın etkinliklerini yapmanızı istiyorum. Linkini de sağ üst köşeye bırakıyorum. Her ünitenin her sayfasını tamamladığınızda aktivite ingilizce nokta com web sitesine girip ilgili kitabın ilgili ünitesini tıklayarak, e, dinleme, kelime etkinliklerini yaparsanız bilgileri çok daha iyi öğreneceksiniz. Kelimeler çok daha iyi kalıcı bir şekilde beyninize yerleşecek arkadaşlar.
Ayrıca İngilizce Marketi nokta com sayfasına girerek ben size linkini de sağ üst köşeye bırakacağım bu sayfanın. Sizler için hazırladığım üç, dört ve beşinci üniteleri içeren yeni sınav sistemi paketini hemen satın alarak bilgisayarınıza indirip çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu paket size hem konuyu pekiştirmenizi sağlayacak, açık uçlu sınav örnekleri, etkinlikler yapacaksınız. Konuşma sınavına yönelik e, speaking konuşma kartları var. Okuma parçaları, soru cevaplama etkinlikleri, yine tıklayarak açılan ses dosyalarını dinleyerek dinleme sınavına yönelik pekiştirici etkinlikler yapmanızı sağlayacak bir paket arkadaşlar. Hemen satın alıp indirip çalışmaya başlayabilirsiniz. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Ee, ilk iki sayfayı sizlerle çalıştık. Diğer sayfaları da öğrenebilmek için diğer videoları da mutlaka izleyin arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın ve hemen videoyu beğenin, bol bol paylaşın diyorum. Yorumlarınızı, görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Bir sonraki sayfada, bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.